Bu dönemin sonuna kadar artık hiçbir sınıfı yüz yüze eğitim ara vermeden, okul değil, herhangi bir sınıfı da ara vermeden inşallah yüz yüze eğitimle bu dönemde tamamlayacağız.
81 İl 81 Anaokulu projesi kapsamında Edirne'nin Uzunköprü ilçesinde yapılan Gökçen Seven Kızılay Anaokulu, Milli Eğitim Bakanı Mahmut Özer ve AK Parti Genel Başkan Vekili Binali Yıldırım'ın da katıldığı törenle açıldı. Okulun açılışında açıklamalarda bulunan Bakan Özer, bugünden itibaren bir sınıfta iki koronavirüs vakası tespit edildiği zaman sınıfların kapatılmayacağını, sadece vaka tespit edilen öğrenci ve öğretmenin karantinaya alınacağını ifade etti. Koronavirüs tedbirleri kapsamında 2021 yılında ara verilen sosyal etkinliklere de bugün itibarıyla sağlık tedbirleri göz önünde bulundurularak başlanıldığını açıklayan Bakan Özer, Valilikler Koordinasyonu'nda tüm illerde sosyal etkinlikler gerçekleştirileceğini belirtti.
Açık alanlarda maske kullanımını Sağlık Bakanlığımız, Sağlık Bilim Kurulu kaldırdı uygulamayı. Dolayısıyla artık okul bahçelerinde öğrencilerimizin, öğretmenlerimizin ve idari personelinin maske kullanma zorunluluğunu da bugün itibariyle kaldırıyoruz. İnşallah bu Covid-19 salgını artık gündemimizden çıkar. Hayat olağan akış içerisinde devam eder. Ama gelinen noktada şunu paylaşmaktan büyük mutluluk duyuyorum. İyi ki 6 Eylül'de kararlı bir şekilde okullarımızı açık tutmuşuz. Hakikaten okullarımız öğrenme ortamının ötesinde çok büyük anlamları olan, kişisel gelişimin olduğu mekanlar ve tüm önlemleri aldığımız zaman okullar aslında toplumdaki en güvenli ortamlar olduğunu bu süreçte göstermiş oldu. Ben bu süreçteki fedakarlıklarından dolayı tüm öğretmenlerimize şükranlarımı arz ediyorum. Bu dönemin sonuna kadar artık hiçbir sınıfı yüz yüze eğitim ara vermeden, okul değil, herhangi bir sınıfı da ara vermeden inşallah yüz yüze eğitimle bu dönemde tamamlayacağız.
AK Parti Genel Başkan Vekili Binali Yıldırım ise Türkiye'nin güney ve kuzey sınırlarında insanlık dramı yaşandığını belirtti.
Günahsız bir sürü insan hayatını kaybediyor. Bu anlamsız savaştan çok büyük bir bedel ödeniyor. Bizim için bu savaş adil olmayan, orantısız bir savaştır. Hiçbir ülke bir başka ülkenin toprak bütünlüğüne, bağımsızlığına kast etmemelidir, edemez. Dolayısıyla bu savaşı kabul edilemez buluyoruz ve şiddetle reddediyoruz. Ümit ediyoruz ki bir an önce bu felaket sona erer. Kuzey sınırlarımızda maalesef insanlık dramı yaşanıyor. Adeta bir ateş çemberi içerisindeyiz. Kadar birliğe, beraberliğe ihtiyacımız var. Çünkü gerçekten tehdit altındayız. Bütün dünya tehdit altında ama yakın tehdit bizde. Onun için bugün ayrılıklarımızı bir kenara bırakma, müştereklerimizi ön plana çıkarma zamanıdır. Kaynaşma zamanıdır. Bir olma, beraber olma, kardeş olma Ve birlikte Türkiye olma zamanıdır. O ateş altından.